Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Clash Royale oynayacağız. Hadi. O zaman başlayalım. Bir sorun oluştu ve videoyu çekememiştim. Yarısına neredeyse geldik. Ayarladım şimdi her şeyi. Ama abone olsanız iyi olur ama abone olun lütfen. Bana abone olun. Abone olanlar kimlermiş? Bakalım bir bakalım. Şimdi söylemeyeyim neyse. Arkadaşlar. Of. Bunları bir yükseltelim mi?
Sabit fikirde sağ kalırım bu oğlum.
Yükseltelim bebeğim.
Ahmet Ali.
Efendim.
Kanalını yeniden sayfamda paylaştım.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldi. O zaman Clash Royale'e devam.
Niye onu da mı sordun?
Yeni tabletimden çekiyorum bu arada, eski değil.
Kendine sıktı, sana sıkmaz ki.
Arkadaşlar oyunumuz açılacak birazdan. Bekleyin. Bu arada kanalıma abone olmayan varsa abone olsun. Abone olun bebeğim. Arkadaşlar. Abi o kadar ayarladığım şeyin emeğini. Aa, aa! Oyundan atıyor. Niye böyle oluyor?
Çirkinden diye orada on parmağıyla gelmedi. Tepeme çıkıyor.
Neyse.
Bir şey yoksa gelme diye kabullen. Hiç cevap vermiyor.
Arkadaşlar ben videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar oyunumuz hazır gördüğünüz gibi. Şöyle bakın buradan bunları görüyorsunuz. Şöyle seviye atlanacak bir şey yok mu? Aa yok. Ha, arena değil mi? Evet arkadaşlar başlıyoruz. Daha güçlü bir rakip gelmiş. Aa, sana ne isteyeyim atacağım. Ben bunu atmak istiyorum. Alev topunu atacağız arkadaşlar. Şuraya.
Tamam. Bu videoda çok kötü. Evet arkadaşlar, kazandık. Devam için like ve abone. Abone ihtiyacım var. Daha 6 yaşındayım. 6,5. Çılgın videolar yapacağım. Ben adamı koyduktan sonra videoya devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoya devam ediyoruz. Şöyle şunlarımıza da. Yeni seviye atladık. Yes. Evet, yeni bölümümüz açıldı. Sandık var. Sandığımızı açalım. Kapılar gelecek. Bu gelmeyecek. Sandıklarımızı açmaya devam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devam için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.